Onlar yemek yemeye gelmişler anneciğim kuzular. Gel bakalım, bak bak burada ağaçları yiyorlar. Kesilmiş ağaçları görüyor musun? Evet, yaklaş, sev bakalım onu, sevebilecek misin? Sev bakalım. Ay kaçtılar Deniz Eren. Senden korktular Deniz Eren ya. Neden korkuyorlar bizden? Evet, o küçüğü sevelim. Ay annem o küçücükmüş, görüyor musun? Gel gel buradaki yavru kuzuları sevelim. Annem nasıl hızlı hızlı yiyorlar görüyor musun? Deniz Eren yanıma gel, ben korkuyorum birazcık. Koç da var orada çünkü, gel. Bak şurada bir tane kocaman koyun var. Deniz Eren. Çok hızlı yiyorlar biliyor musun? Gel şuradaki kuzuları sev anneciğim. Gel, kuzular çok tatlı. Evet, kuzular çok tatlı. Hadi. Evet, sen onlara cips verebilirsin. Deniz Eren cips verebilirsin sen onlara. Evet, çok güzel. Azıcık ver anneciğim. Az vermek ister misin? Bak şu koyuna yaklaşalım. Boncuğu da varmış Deniz Eren onun. Görüyor musun? Evet. Korkuyorlar annem bizden. Gel. Da Deniz Eren. Ama yavaş olalım. Deniz Eren ben ellemek istiyorum da onlar bizden kaçıyor. Evet, onlar bizden kaçıyorlar. Baksana gel. Gel gel bak bak. Bak bak nasıl görüyor musun? Deniz Eren bak. Efendim. Burada park da var. Koyunlar da parka gelmiş oynamak için Deniz Eren.